Dış kapının hiç kesersin.
Lan niye?
Tövbe estağfurullah. Bu kim lan? Bakayım. Vicdanmış. Ya kurtul ya.
Tuzak yapıyorlar ne? Hı?
Sana bir tuzak yapacağım.
Hı.
Şimdi
Ben de sana bir tuzak yapacağım.
Öğlenci misiniz sabahçı mısınız?
Ben sana iki tuzak yapacağım hem de. Kim?
Siz?
Öyle. Değil mi?
Evet. Diyebilirim. Ben öyle biliyorum.
Ben de öyle biliyorum.
İkiniz de mi öyle?
Evet. Biri bu.
Ben parkur yapacağım ya. Hacı. Parkur yapacağım. Deneyeceğim eğer şarj bitmezse. Sen de yardım etsene.
İyi tamam edeceğim ama bir dakika dur bir. Gel o zaman şu tuzağıma bir bak bakayım bir. Şu sandığı açsana bir izle.
Neredesin ki ben?
Gel bak.
Neredesin? Yoksun. Hı, gördüm. Kesin patlayacak.
Bilmiyorum.
Patlayacak.
Önüne bir yastık al anne. Evet. Yılmaz'ın önüne bir
Açtım. Patladık. Aa, ben düşmedim tuzağa, sen düştün. Şimdi hangi tuzak? Nerede öbür tuzak?
Bu mu? Bu su tuzağı. Böyle yukarı çıkıyorsun, sandık gözükmüyor hiç.
Yo, ben görüyorum.
Bak bir. Gel bak bir. İzler gel bir. Bak bir. Alta bak. Orada aslında şey var. Bak yakınlaşayım. Hemen sandık oldu.
Aa, gördüm.
64 blok.
Neyse hadi gel. Ah.
Ne yapıyorsun sen?
Parkur.
Neredesin? Neredesin ki?
Telefonu açsana.
Neredesin sen?
Gel bak bir şuraya. Burayı kim yaptı? İyi.
Hı?
Hoppa. Gel. Neredesin ha?
Gene.
Hı. Gel hadi. Hacı.
Oraya doğru yaptım. Ne oldu?
Gel.
Ben ateş oku yapacağım. Neredesin sen? Ben ateş oku yapacağım Müjdat.
O ne?
Ateş oku.
Ne alaka?
Bildiğin ateş oku.
Ben köy yapacağım. Ben çıktım.